Merhaba arkadaşlar, bahçe işlerine devam ediyoruz. Sebze yerleri hazırlanıyor. Gördüğünüz gibi yan tarafı hazırladık. Damlamaları döşedik, sebzeleri diktik. Domateslerimiz orada dikildi. Orada ankon domateslerimiz var. Burada çileklerimiz var. Biliyorsunuz çileklerin diplerini maçlama yaptım. Maçlamanın sebebi de arkadaşlar çilekleri nemli tutması, toprağının nemli kalmasını sağlıyor. Çilek de suyu çok seviyor biliyorsunuz. Dolayısıyla talaş üzerindeki o maçlama toprağımızı uzun süre nemli tutacak, su ihtiyacını o sayede çabuk kaybetmemiş olacak. Burası böyle maçlama yapıldı. Buraya doğru gördüğünüz gibi damlamalar döşendi. Biberler dikildi. Böyle devam ediyor. Burası komple domates. Domates yaptık buraya. Kaç sıra olmuş? 1, 2, 3 sıra. 3 sıra domates var. Bu arayı da, şu araya da biber yaptım. 2 sıra. Biberlerimiz de tamam. Ki daha çok dikeceğiz. Yerimiz daha şu an var. Yerimiz daha var. Biraz daha dikim yapacağız. Burası daha hazırda bekliyor. Bellenmek için temizlenecek. Bu arada çiçeklerimin çoğu tomurcuktalar. Burada da ismini bilmiyorum ama zambak gibi, lilyum gibi çok güzel kokulu. Eriklerimiz gitgide büyüyorlar. Burada haseki küpelerim. Bunlar da çok güzeller. Çiçekleri kısa ömürlü olsa da görmeye değer. Moru var. Yer örtücüm gördüğünüz gibi çok güzel çiçeklendi. İnsan yolup atmaya da kıyamıyor ama suyu çok, çok sevdiği için de bayağı da bir yayılıyor. Hızlı çoğalan bir tür. Burada da yine haseki küpeliler. Bunlar da. Burada ekmiş olduğum salatalıklarım büyüdüler bayağı. Bu arada biz tabii birkaç tane hazır aldık, diktik. Bu şekilde. Şurayı göstereceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi o korkulukların diplerine doğru da bidonları toprakla doldurdum. Biber, domates, işte salatalık diktim. İçleri Doldu, hazır. Hatta göstereyim size. Buradan size göstereyim. Bakın. Buradan böyle bu şekilde görüntü. Daha yerimizde var. Dış kısımda da var. Burada da birkaç tane saksım, sukulentim var. Bunlar da buradan alınacak. Bunlar da kalıcı yerlerine alınacak. Burada çünkü çok ne diyeyim, direkt güneş olduğu için bir ay sonra pek hoşlarına gitmeyecek burası. Bayağı yakıcı bir güneşimiz olacak. Isırgan otları falan hepsi çıkıyor. Malum içinde yanmış ahır gübresi olunca gübrenin içinden domates, biber, salatalık çıkarsa da şaşırmayalım. Çıkıyor çünkü zaman zaman yaramaz otlar. Böyle göstereceğim size şimdi yakından. Bakın şöyle biberler sıra sıra böyle diktik. Bidonları kestik, altlarını deldik. Şuna bir can suyu vermem gerekecek. Bayılmış garibim. Domateslerim, ilk diktiğim domatesler. Bakın nereden gösterebilirim? Çiçek. Çiçek oluşumları başladı. Şöyle. Burada biberlerimiz, sivri biberler. Böyle. Orada salatalığım var. Şuraya yine çok büyük bir saksı olduğu için buna da boş domates dikeceğim. Orada yine biberlerimiz var. Böyle arkadaşlar. Bunları böyle hazırlaması, dikmesi, büyüdüklerini gözlemlemek, budaması, ilaçlaması gerçekten benim için çok keyifli bir süreç olacak. Çok seviyorum çünkü yetiştirmeyi. Ayvamız da çok güzel çiçekte. Bir de sukulentlere bakalım isterseniz. Bakın burada biliyorsunuz böyle kovalarda tesbih çiçeklerim karışık aranjman olarak. Bunlar hepsi asılacak yerlerine. Buradan kalkacaklar yani. Bu arada biraz daha büyüyorlar. Ben bir türlü asmak için yerlerini daha yaptıramadım. Yerleri daha hazır değil asabilmem için. Evveli günü yağmur yağdı. Yağmur suyunu da alınca çok güzel oldular. Hepsi de maşallah erik gibiler. Burada da bunlar var. Yani bunlar hep asmak için böyle bu şekilde hazırladım ben. Ama daha asmak için yerlerini hazırlayamadık maalesef. Yakut kolyelerimiz de gayet güzel. Bakın. Bunlar da mosmor oldular. Üzüm gibiler.
Siboldimiz. Siboldi'yi ayırdım, birkaç saksı yaptım. Bunlar da gayet güzel. Memnunlar yerinden. Sardunyalarımız yavaş yavaş açmaya başlıyorlar. Bunları da biliyorsunuz birlikte bölmüştük, ayırmıştık, dikimlerini yapmıştık. Böyle birçoğu tomurcukta. Şöyle tomurcukları yavaş yavaş gösteriyor kendini. Hepsini gözlemlemek, büyüdüklerini görmek gerçekten çok keyifli. Bolcana böyle yanmış ahır gübresi koydum diplerine. Burada bakın yavru olduğu için daha yeni filiz. Bir tanecik böyle göstermiş kendini açan. Bu da boyu küçük, tek dal ama maşallah kocaman bir kellesi var. Bakın şöyle. Hepsi gayet güzel. Şundan çok vardı. Maalesef onlar da ziraide, onlar da kaybettik. Bunlar da çok hızlı büyüyorlar. Bunlar da olurlar. Burada yine bir aranjman yapmıştım. Şöyle bir yaprak koymuştum bakın. Muhtemelen lilacina. Hepsi de böyle asılmak için bekliyorlar. Burada ne var? Burada ta kıştan bu yana maşallah açamadı gitti. Sonunda açtı. Böyle kalanşom. Biliyorsunuz unlu bit olmuştu. İlaçlama yaptım, kurtardım. Yaprakları falan burada çok güzel kızardılar. Renk değiştirdiler. Hepsi de açtı. Açtıktan sonra da tabi budamalarını yapacağım. Budadıkça da yeni sürgünlerle çiçekler çıkacak diye umut ediyorum ben. Yine yakın zamanda bütün çiçeklerimin ilaçlamasını yapacağım. Evet, mis gibi kokularıyla petunyalarım. Bu katmerliği iyi ki almışım. Yine alacağım. Katmerliler ayrı güzel. Bir tane küpeli çiçeği aldım. Daha önceleri çok almıştım ama bir türlü konumunu bilemediğimden sanıyorum. Bilemediğim için de hiç büyütemedim. Hepsini kaybettim. Ama şimdi maşallah açmak üzereler. Arkadaşlar petunyalar gerçekten çok güzel çiçekler. Almaya, büyütmeye değer çiçekler. Çok güzeller. Havalar iyice ısınınca daha güzel olacaklar. Hızlı büyüyorlar. Sarkıyorlar. İster asarak, ister böyle cam kenarlarına, balkon demirleri önlerine falan her yere konumlandırabileceğimiz çok güzel bir çiçektir. Kendileri mis gibi kokuyorlar. Mis mis.
Bu yılbaşı çiçeğim de arkadaşlar burayı çok seviyor. 2 senedir burayı alıyorum. İçeride mesela hiç yaprak vermezken burayı çıkardım. Bakın her yerlerinden küçük sürgünler vermeye başladılar. Belki de büyüme mevsimidir. Onu da bilmiyorum. Belki ilkbaharda hani büyüme yapıyor, büyümeye geçiyor. Bilmiyorum artık ama bu sene biraz daha büyüyecek. Psst, gel. Gel buraya. Yaramaz. Her şeyin küçüğü. Her şeyin küçüğü böyle sevimli. Ne buldun sen? Ne buldun sen? Gel buraya. Bahçeyi bir de bu açıdan göstereyim size. Bakın bu şekilde görünüyor. Bir de size bu açıdan göstereyim. Yukarıdan görünüşü böyle bahçemin. Erik ağacımız burada, angel eriği. Burada da bir tane çam ağacımız var. Maşallah çok güzel boylandı, poslandı ama nereye kadar böyle bilmiyorum. Kökü de çok çok fena, her yeri sarmış durumda. Evet arkadaşlar, durum vaziyet böyle şimdilik. Şöyle ben de bir gezinti yapmış oldum sizlerle beraber. Biz çalışmaya devam edeceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.